Merhabalar arkadaşlar. Çeto tosun gibi yayılıyor adeta. Bunun iç parazitlerini attırmamız lazım. Köpekler genelde iç parazit olduğu zaman ot yiyorlar. Koyun gibi, dana gibi yayılıyor. Şurada bir çukur var. Bunun hangi hayvanın açtığını bilmiyorum ama bu çukurlardan birine ben düştüm şu şekilde video çekerken. Ayağım burkuldu. Bir aydır onun acısını çekiyorum. Yeni yeni düzeldi. Aynı bu bölgede şöyle video çekerken önümüze bakmadık. Şu şekilde giderken şak diye düştük. Ayağımız ufak bir kırık oldu. Bir aydır onun acısını çekiyoruz. Çeto gel. Çeto yayılmakla doymadı. Londra'da bahar. Çiçekler, otlar, yeşil çiçekler, böcekler, kuş sesleri. Gel hadi gidelim Çeto gel. Gel gel gel. Bir de kusmak için ot yerlermiş köpekler. Çeto kusmayı deniyor. O da ilginç bir şey. Ha, dur bakayım, bir deney yapacağız. Şu an Çeto kusmaya çalışıyor. Bunu da okumuştum Google'dan. Köpekler bir de kusmak için ot yerlermiş. Dur bakayım ne yapacak Çeto. Hop. Gördüğünüz iğrenç bir görüntü ama bunu kanıtladık. Çünkü çok ilginç gelmişti. Çeto'nun bu kadar ot yemesi çok ilgincime gitmişti, tuhafıma gitmişti. İlgincime gitme diye bir deyim yok da, tabir yok da tuhafıma gitmişti bu kadar ot yemesi, hala yiyor. İyi bir pratik edinmiş olduk. Google'da okuduğumuz köpekler kusmak için ot yerler diye okuduğumuz şeyi bugün ispatladık. Ama neden kustuğunu araştıracağız. Tekrar deniyor şu an. Videomuzun içeriği tamamen değişti.
Tekrar kustu. Biraz görüntüler mide bulandırıcı olabilir ama enteresan bir video olacak yani içerik itibariyle. Görüntü hoş olmayacak ama içerik hoş olacak. Bilgi verici olacak. Açıklamalar kısmına belki yazarız. Neden ot yiyip kusmak istediklerini yazarız. Gene o da parazitten dolayı olabilir. Parazitleri çıkarmak için olabilir. Nereye kustu bu? Parazit var mı diye kontrol edebiliriz. Aslında pek bir parazit de görünmüyor. Çok mide bulandırıcı değil. O yüzden yakından çekiyorum. Yani ben Çeto 4 yıldır bende. Çeto'nun bu kadar yoğunlukla ot yediğini hiç görmedim. Olmazsa bir veterinere götürebiliriz. Ciddi bir durum varsa. Resmen yayılıyor Çeto yani. Video 5 dakika oldu. 5 dakikadır ot yiyor. Hadi gel Çeto gidelim hadi. Hadi gidelim hadi. Sonunda Çeto'yu ottan uzaklaştırabildik. Çeto'yla baş başa uzun süredir video çekmiyorduk. Bu da değişik bir video oldu. Bu da bir ilk oldu belki de. YouTube tarihinde bir ilk. Köpeğin çimen ot yiyip kusmasını görüntüledik. Bu video bu şekilde olsun. Neden kustuğunu belki açıklamalar bölümüne Google'dan bakar yazarım. Bilmiyorum açıkçası. Neden ot yiyip kustuklarını köpeklerin bilmiyorum. Bunu öğreneceğim. Görüşmek üzere.